Kimi otobüs durağına park etti, kimi ise çift şeritli yolun sağ şeridini işgal etti.
Pardon. İleride tarihi Buğday Pazar Otoparkı var ancak buraya park ettiniz. Neden? Neden buraya park ettiniz? Konya'da park sorunu her geçen gün büyüyor. Evet, şu anda Konya'nın en işlek caddelerinden birindeyiz ve burada da görmüş olduğunuz gibi durum oldukça vahim.
Yasak olan yollara yapılan parkların yanı sıra nizami olmayışları da diğer sürücüler için tehlike saçıyor.
Neden yapıyorlar? Para vermemek için. <laughs> Ücret ödememek için yapıyorlar.
Yol kenarlarına park edenlerin de bir savunması vardı.
Neden buraya aracınızı koymayı tercih ettiniz?
Hemen mal bırakıp gelecek. Başka bir şey yok yani.
Hemen bir arkadaşa bakıp da gideceğim.
Tarihi Buğday Pazar Otoparkı var. Oraya koyabilirsiniz.
Tamam, tamam.
Ya şimdi buradaki arabada benim birisi mesela işte bir ziyarete geldik, mecbur koyduk. Ama bir şey olsa, yasaklama olsa tabii koymayız.
Aslında yasak.
Aslında yasak. Yani.
Eski garaj ve Kadınlar Pazarı civarı hatalı parkın en çok etkilendiği bölgeler.
Evet, şu anda bir çıkıştayız. Buraya da parklanma yapılmış durumda. İşte görmüş olduğunuz gibi yapılan bu park sürücülere zor anlar yaşatıyor.
Tamamen sorumsuzluktur yani bu. Dikkat etmeleri gerekir yani. Kul hakkıdır.
Görmüş olduğunuz gibi burası çift şeritli bir yol. Ancak yanlış parklanma burayı da tek şeride düşürmüş durumda. Siz esnafsınız burada.
Evet,
Esnafsınız ve ileride de görüyoruz trafik sıkışmasına neden oluyor.
Evet, hep aynı yani. Biz her gün ikaz ediyoruz ama insanlar kendi fırsatlarını düşünüyor. Çıkarlarını düşünüyor.
Aslında buraya yakın bir otopark var. Tarihi Buğday Pazar Otoparkı.
Halbuki aşağıda var, Mevlana Çarşısı otoparkı var.
Özellikle Selimiye Caddesi'nde bulunan esnaf bu durumdan oldukça şikayetçi.
Yol tıkanıyor. İkinci sıra, üçüncü sıra parklar yapılıyor.
Eski garaj ve Kadınlar Pazarı civarına yakın olan Tarihi Buğday Pazarı Otoparkı boş durumda. Ancak hala sürücüler yol kenarlarına park etmekte ısrarcı.
Efendim, yanlış parklanmadan dolayı oldukça zorlanıyorsunuz.
Tabii ki zorlanıyoruz ama yapacak da bir şey yok. Millet ihtiyacını görmek için kullanıyor park yer.
Tarihi Buğday Pazarı Otoparkı var.
Onu bilen mi var bakalım?